Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün rakibimiz güçlü. Çok eğlenceli, çok keyifli, çok güzel bir maç geçecek. Zafer arkadaşımızla konuştuk. Klan savaşı yapar mıyız? Kulüp savaşı yapar mıyız dedik. Hemen yaparız dedi. Bugüne ayarladık ve başlayacağız. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Siz de katılmak istiyorsanız, siz de iyiyim diyorsanız lütfen bize yorumlarda, Discord'da, Instagram'da bir yerde ulaşın. Sizle de beraber kulüp savaşı yapalım. Hemen başlayalım. Bol şans size, bakalım ne olacak. Rakip güçlü bu sefer. Oy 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 oy, ne oldu lan? Anam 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 anam. Aferin Muhammed. Hayır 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 hayır.
Tamam.
Güzel.
Aldım ya da. Yok, B, B'yi aldım.
Yaşa. Al onları al.
Oo, Swamp ikisini birden aldı. Helal be.
Attı mı?
Adamsın ya.
Adam adam işte, helal. Bulut tebrikler. bir sıfır öne geçtik.
Ay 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 ay.
Eyvah eyvah.
Ay ay ay.
Güzel güzel güzel.
Ay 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 ay.
Sakin. Şşt, şşt, şşt. Ha iyi yetişti. Allah'tan Muhammed adamları tuttun ha. A adam a, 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 attı mı lan?
Hadi attın. Helal helal be.
At lan. Koçum. Trick shot'la attı.
Attık attık attık.
bir sıfır öne geçtik.
Attık.
İki golü de Bulut attı.
Helalsiniz.
sıfır öndeyiz. Oha. Piper almış. Koçum. Aha indiriyor valla. Risk. Eyvah. Oğlum iki tane zor değil mi ya? Kötü değil mi böyle? Atabileceğiniz mi? Of of of, Muhammed'e doğru gidiyor.
Öldürdüm.
Yaşa adamsın. Ama
Nasıl dodge'ladım bunu? Hile, hack.
ah
Ya koltuğu da Colt geldi.
güzel. Colt geldi. Colt atar. Golcü bir arkadaşımız.
Hop. Ah be, dodge'ladı be.
Açtı değil mi orayı? Açtı tamam. O ama
Hani Morenoman.
o amacına ulaştı zaten orada.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Eyvah.
Hayır ya.
Eyvah.
Hayır ya.
Kaçırdı mı? Ah yedik bir sıfır.
Ne oldu lan orada? Tamam tamam çok iyi şu an. Üstünlük sizde, üstünlük sizde.
Anam sen nasıl öldün birden?
Yaparsınız lan.
Hadi lan. Hadi lan.
Ya ben ani öldüm. Yerim anne.
Ay be. Atamadı be. Oradan. Cık, ya çok zor ya. Keşke harcamasaydı aksesuarını.
Aldım onu. Hayır ya.
Öyle kötü.
Hack, hile, hack.
Bana bir tane kart ver.
Snipes.
Kaç. Dur bir dakika.
Hop kol nasıl? Aldım koltuğu.
A. Güzel. Güzel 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 güzel.
Ama kaybettik ya. Güzel değil.
Yediniz mi?
Bir bir oldu.
Attı mı adam? Attı. Aynen.
Hayır hayır. Evet.
Yapacak bir şey yok. Bir bir oldu. Onlar da bizim orayı kırdı.
Tamam. Kolt gitti.
Heh.
Abo.
Oldu. Öyle deme bak, siz önceden izliyorsunuz sonra korka korka izliyorum ben. Eyvah. üçe bir. üçe iki oldu. üçe üç oldu. üçe iki. ikiye iki. Ha ne oldu lan? üçe üç oldu. İndir onu. Aferin Snipes ya. Yine iyi durdurdu. Güzel.
Oh ah be, az daha alıyordum.
Ah be, yüz on yedi canı kaldı.
Tamam tamam hemen çıktım. İyileştim ya.
Ama iyi geçiyor ha.
Hiç iyi geçmiyor bence.
Sıkışmaya başladınız. Hadi donma.
Yok o iş öyle olmuyor mister P ya.
Atacaktı vallahi aradan. Eyvah, yeme be, yeme be. Bulut yeme. Güzel oynuyorlar, güzel. Ah be, tutmadı. Öldüm Muhammed.
Bilmedim.
Ölmedin ölmedin aynen. Donma donma.
Tamam mı? Oğlum bak çok
Hadi üçe bir lan. üçe bir hadi lan.
be.
Attınız mı?
Helalsiniz.
Helal. Helalsin lan. Helalsin Snipes. Şey almış. sekiz bit almış. İndir onu Muhammed.
Bir.
Helal ya. Var ya Snipes harbi iyi ya. Abi nasıl bu turnuva nasıl kaybetsin bu adam? Harbi ölmüyor. Hadi. Helal Bulut. Helal. Ya ne başa bela şeymiş biymiş ya.
Siniz.
At, attı.
Güzel avantajı aldık.
Helal.
Ben şu tarafa ge- tamam.
bir sıfır.
Oo non o ulti. O ulti nasıl?
Ay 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 ay. Vallahi pis yedi ya. Tüh. Eyvah eyvah.
Olmadı. Olmadı.
Olmadı. Attılar. Ah be. Helal helal.
Helal helal.
Bak.
Anam anam anam. Fena sıkıştırıyor. Bulut şu adamı bir indir be.
Oh.
Yediler.
Yediler yediler.
Ben de sana sniper yerim.
Aa! Lan nereden çıktın lan? <laughs> Helal olsun. <laughs>
Yemedik. Helal helal olsun. Özür dilerim bu arada. Kusura bakmayın.
Helal.
Çay boğazıma kaçtı. Koltuğu aldık aradan.
Tamam. üçe ikisiniz.
Gayet iyi.
üçe ikisiniz. Hadi. Gönder gönder. Snipes'a gönder. At koçum benim.
Üçe bir.
üç bir. üçe bir dedim. üç bir oldu.
Bir saniye izniniz. Geliyorum Reyhan yanına.
Ha, Byron almış lan.
Oo.
O, o.
Oo iyi tuttu lan. Oğlum ikisinin de niye o kadar düşük canı var lan? Oğlum çok, çok feci baskıladık yani. Ya şu zıbırı öldürelim mi? Atla atla.
Aynen çok az çok az bir enerjisi var. Ortada gezinip duruyor. Öldü. Bir tane daha yerse kesin ölüyor. Öldü. Hadi at ortaya.
Hop vurdum.
Ah be.
Ulan da tamam vurdum.
İyi açıldı ama orası ha. Koçum indirdi. Top da çok.
Hop kol da aradan çekil. İyi iyi iyi. Şu an tatmin oldum turnuvanın şeyi.
Hadi hadi.
Yavaşla ah.
Gitti mi? Dikkat et, dikkat et. Allah kızım geldi, cadı kızım geldi.
Tamam mister P geberdi. Gebermedi mi lan nasıl?
Çok az cana. üç, iki kere mi gidiyor? üç kere mi ne gidiyor? Ya çıkamadılar. Hayret bir şey ya. Bir gol atamadık. Dur.
Merhaba abi.
Merhaba abim.
Ben Kıvanç X Q Q.
Abim sen neredesin?
Geber.
Ya e, iş da
Hop sen de geber.
Ha.
Hop.
Alırız tamam, şey değil.
Geber.
Öldür onu, öldür onu. Ah be, üç kişiye de hayret bir şey arkadaş. Top çok kötü yere gitti ya.
yer yok değil mi abi? Sadece öylesine sordum.
Şu an yok abi. Şu an yok abim ya.
Tamam.
Ama bir dahakini alırım ben seni.
Ee, çoktum kol.
Ben şey zaten geç gördüm, o yüzden gelemedim.
Tamam. Olsun. Adam bir kere gelip gol mü atacaklar lan yoksa?
İyi lan. Çok iyi sıkıştırdık. Ee, sorunu da ıskaladı.
Hadi şunu öl.
Eko'ya bak.
At at artık, hadi hadi hadi.
Sahne gol.
Helal be.
Aradan girdi.
Oo çok güzel attı.
Helal.
Helal olsun. Oh yirmi, hadi biraz da güzel savunma.
Ha, geber. Ben de öyle düşünüyorum.
Güzel savunma.
Hakikaten bu
Vah helal olsun Muhammed, sen bu işi biliyorsun. Ben sevdim seni bak. Bir de güzel oynuyorsun. Hayır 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 hayır.
ya abim o gününden gününe değişiyor.
<laughs> Aynen değişiyor tabi.
Bazen geber.
üçe bir, üçe iki kaldınız. Dikkat edin. Dikkat edin.
Böyle yiyeceğiniz yediklerime bak.
Oh!
Yani.
dört bir. Güzel. Byron. Ha, Spike var karşıda, sıkıntılı.
Ya üf ya nasıl ki? Oğlum Mortis almış adamı.
Oo, Mor- Mortis almış.
<laughs> Mi güçlü?
Spike var. Aha güzel pas attın.
Oğlum az daha giriyordu lan.
Aferin. Ah be, tuttu. Neyse. Donma donma donma. Alır atar. Anam giderse atar. Attı lan. <laughs> Ee, bu adamı boş bırakılır mı lan? Kaleyi gördü mü vurur. Koçum bir sıfır. Hadi bir gol daha bitirin be.
Of.
Bunların şimdi moral bence bitmiştir.
Oha.
Oho.
Bence de. Ay lan sniper işte.
Helal olsun lan Muhammed. <laughs> Güzel aldın ha.
Ya yok.
Dur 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 bak sen, adam şey yapıyor.
He aldım. Ay ay.
Ay ay ay.
Ya, ölüyorum lan.
Ay vah. bin sekiz. İyi tamam.
Sağ ol.
Yaşadın. Aa. Dayı sana can verdi.
Ne yaşadık lan?
<laughs> Sen de ölümsüzlüğü bulmaya başladın bakıyorum da.
Aynen. Snipe sayesinde. Snipe sayesinde.
<laughs> Yalnız başta on, on iki, on, on beş kişi izliyordu.
Çok iyi iyileştiriyor.
Aa, ne oldu lan bunlara? Ee, gitti. Anam anam tehlikeli.
Ay özür dilerim.
Tamam. Eyvah eyvah eyvah. Arada kaldı. Snipes tek kaldı. İnşallah gelirsin.
Ne yaptın?
<laughs> Hayır, orayı kırdı ya. O işi bozdu.
Farklı aksesuar var.
<laughs> O işi bozdu. Yoksa trickshot atacaktı. <laughs>
Var ya.
Baksana ya, yaptığı hareketlere bak. <laughs> Mike.
Aynen takım arkadaşı.
O yemeğin gözünü seven bitsin ya.
Oh, valla.
Güzel. Sakın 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 sakın. Ah tamam, Snipes geldi. Sorun yok. Öldü o. on beş saniye. İkiniz çıktınız. Tamam, bu iş biter. beş bir. Zor olan maç kolay oldu.
<laughs> Tebrik ediyorum sizi.
<laughs> beş bir yendik. Tebrik ediyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi var ya. Harika onlar da. Çok zor yendik. İlk defa bu kadar zorlandık. beş bir olduğuna bakma, çok iyi oynadılar. Böyle videolar siz de katılmak istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın. Discord hesabımıza, Instagram hesabımıza gelin. Her gün yapıyoruz biz böyle maçlar. Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.